Herkese merhabalar sevgili anneler. Gün içerisinde eğitimlerimden fırsat buldukça sizleri merak ettiği soruları cevaplandırmayı planlıyorum. Bugün de çoğu annenin merak ettiği birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Burcu Hanım, uyku eğitimi gerçekten işe yarıyor mu? Ve ben bebeğime uyku eğitimi vermek zorunda mıyım? Öncelikle evet, uyku eğitimi gerçekten işe yarıyor. Uyku eğitimi adı başlığı altında olunca anneleri birazcık vicdanen rahatsız ediyor olabilir. Bebeğin uykularını planlama dersek sanırım çok daha güzel hissettirecek. Çünkü şu an günümüzde ne yazık ki uyku eğitimi bebeğin odada yalnız başına bırakılması, ağlamaya terk edilmesi anlamına gelmeye başladı. Yani odada bırakın, çıkın, ağlarken yanına girmeyin, müdahale etmeyin, temasta bulunmayın gibi şeyler bebeğimize zarar verir. Bebeğimizin uykularını planlama dersek dediğim gibi sanırım kendimizi birazcık daha iyi hissettirecektir. Evet, bebeğinizin uykularını düzenlediğiniz zaman, elinden var olan desteklerini aldığınız zaman, uyku rutinlerine uygun, saat aralıklarına uygun, uyku tablolarına uygun, uyku ihtiyacına daha doğrusu uygun bir şekilde uyuttuğunuz zaman bebeğinizin uykuları tabii ki de düzeliyor. Çok sağlıklı, çok kaliteli uykular uyumaya başlıyor. Gece uyanıklıkları ortadan kalkıyor. Kısa gündüz uykusu alışkanlığı ortadan kalkıyor. Yani evet, işe yarıyor ama ben eğitim vermek zorunda mıyım? Buna bir bakalım. Öncelikle bebeğiniz destekli uykuya geçiyor ama 5-6 aylık bir bebek gece bir iki kez uyanıyor. Bir iki kez sadece beslenme talep ediyor. Uyumaya devam ediyor. Gündüz de uzun uykular yapıyorsa, yani bu durum sizi rahatsız etmiyor, bebeğinizin uyku kalitesini düşürmüyorsa eğitim vermek zorunda değilsiniz. Ama eğer ki bebeğiniz meme destekli uyuyor veya sallanarak uyuyor, gece sürekli uyanıyor, uykuları bölünüyor ve sizden aynı desteği talep ediyorsa evet, işte o zaman uyku eğitimi vermeli, yani uykularını düzenlemelisiniz. Çünkü uykusuzluk bizi bile bu kadar olumsuz etkiliyorken ki bizim uyku ihtiyacımız bebeğin uyku ihtiyacının neredeyse yarısı kadar, hatta belki yarısından çok daha az. Biz bile gece birkaç kez bölündüğümüz zaman günde ne kadar sinirli, ne kadar agresif uyanıyoruz veya bebeğimizle ilgilenecek enerjimiz kalmamış oluyor. Şimdi bizim uyku ihtiyacımız bebeğin uyku ihtiyacının yarısı kadarken biz bu kadar olumsuz etkileniyorsak bebeğimiz uyku ihtiyacını tamamlayamadığında, uykusunu alamadığında ne kadar etkileniyor bunu düşünebilirsiniz. Uyku zaten bir lüks değil, bir ihtiyaç. Bizler için de öyle. İşte bu yüzden bebeğinize uyku eğitimi vermenizi elbette ki öneriyorum. Uyku eğitimi elbette ki işe yarıyor. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ama minik desteklerle uyuyor. Gece uyanıklığınız yok. Uykuyla ilgili bir probleminiz yok. Siz mutluysanız, bebeğiniz de mutluysa o zaman eğitim vermek zorunda değilsiniz.